Merhabalar, Gülün Mutfak Aşkı YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün kanalımda mor lahanayla güzel bir lezzet hazırladım. Meze salata arası bir lezzet olan mor lahanayla hazırladığım bu tarifi nacizane bugün sizlerle paylaşıyorum. Tarif için dört yüz elli gram mor lahana kullandım. Mor lahanayı doğrayıp hazırlıyorum. Hazırlamış olduğum mor lahanayı bir süzgeç içerisine alıyorum. Tekrar yıkayacağım. Mor lahanayı yıkadım. Suyu süzülürken ben diğer malzemeleri hazırlayacağım. Büyük boy bir tane kuru soğan kullandım. Piyazlık. Kuru soğanı doğruyorum. Bir tane orta boy kapya biber kullandım. Kapya biberi ortadan dörde böldüm. Büyük parçalar halinde doğrayacağım. Hazırlamış olduğum bu tarif öğlen arkadaşım geldi. Hemen çayı ocağa aldım ve dolapta ne var diye baktım. Hemen mor lahanadan bu güzel lezzeti hazırlamak geldi aklıma. Tarif için beş diş sarımsak kullandım. Büyük parçalar halinde sarımsağı da doğradım. Sıra geldi bu güzel lezzeti pişirmeye. Tavanın içerisine bir kahve fincanı kadar zeytinyağını, üzerine doğramış olduğum soğanı ilave ediyorum. Ben çeşit olarak misafirime ikram ettiğim bu güzel lezzeti sizler dilerseniz misafirlerinize, dilerseniz kendinize günün her saati hazırlayıp zevkle yiyebilirsiniz. Doğramış olduğum kapya biberi tava içerisine ekliyorum. Kapya biber sotelendi soğanla, içerisine doğramış olduğum sarımsağı ekliyorum. Gayet yapımı pratik, yemesi lezzetli, evde bulunabilen malzemelerle oluşturulmuş bir tarif. İçerisine doğradığım, yıkadığım mor lahanayı ekliyorum. Sizler de benim gibi anlık misafiriniz geldiğinde bir çeşit olarak bu lezzeti sunabilirsiniz. İçerisine bir tatlı kaşığı kaya tuzu ilave ettim. Tava içerisindeki malzemeleri karıştırıyorum. Tüm malzemeler iyice karışana dek ters düz karıştırmaya devam ediyorum. Biz çok severek tükettik. Umarım sizler de hazırladığınızda benim kadar beğenirsiniz.
Mor lahananın lezzeti beyaz lahanaya benziyor. Daha önce pişirenler bilir. İyice karıştırıyorum. Karıştırdıktan sonra üç yemek kaşığı bulgur ilave ediyorum mor lahananın üzerine. Dilerseniz bu aşamada pirinç de ekleyebilirsiniz. Ben her zaman bu tarz tarifler hazırladığımda bulgur kullanmayı tercih ediyorum. Bulgurla mor lahanayı, diğer malzemeleri karıştırıyorum. İçerisine bir tatlı kaşığı pul biber ekledim. Tekrar karıştırıyorum. İçerisine bir su bardağı kaynar su ekleyip ağzını kapatacağım. Karıştırdıktan sonra kısık ateşte içerisindeki bulgur ve mor lahana pişinceye dek ocakta kalacak bu güzel lezzet. Ağzını kapatıyorum. İçerisindeki bulgur ve mor lahana pişinceye dek tavanın ara ara karıştırarak pişirmeye devam ediyorum. Ben misafirim geldiğinde hiç ne yapacağım diye düşünmem. Hemen buzdolabına bakarım. Buzdolabında ne varsa birkaç çeşit çıkartırım. Bu tarif de onlardan birisi. Sizlerle paylaşmak istedim. Çayımız ocakta kaynarken ben lezzetli tarifi hazırladım. Diğer hazırlamış olduğum çayımızın yanına sunduğum lezzetlerle bu ikramlığı da severek tükettik. Pişti, istediğim kıvama geldi. Ocağın altını kapatacağım. Soğuduktan sonra servise alacağım mor lahana yemeğini. Yaklaşık on beş dakika ağzı kapalı bir şekilde soğuttuğum bulgurlu mor lahana kavurması servise hazır.
Hem pratik, hem lezzetli, hem yapımı kolay. Evinizde mor lahana varsa bir defada olsa hazırlayıp tüketebilirsiniz. Samimi söylüyorum, lezzetini beğeneceksiniz. Üzerine iki yemek kaşığı yoğurdun içerisine karıştırdıktan sonra bir diş sarımsak ekleyip sarımsaklı yoğurdu mor lahana kavurmasının üzerine dökeceğim. Yoğurdu karıştırdım. İçerisine bir diş sarımsak ekliyorum. Karıştırdıktan sonra hazırlamış olduğum yemeğin üzerine dökeceğim. Ne pişirsem diye düşünme derdim hiçbir zaman olmaz. Evimde hangi malzeme varsa hemen bir şeyler oluşturur, hazırlar, lezzetiyle yeriz. Üzerine yoğurt ilavesi yapıp servise alacağım. Herkesin pratik bir şekilde hazırlayacağı bu güzel lezzeti nacizane dilimin döndüğü kadar sizlerle paylaşmaya çalıştım. Umarım sıkılmadan izlemiş, tarifi de beğenmişsinizdir. Arkadaşım için hazırladığım bu lezzeti biz çok severek yedik. Arkadaşım da çok beğendi. Sizler de belki bir alternatif tarif olur. Sizler de misafirlerinize hazırlarsınız diye sunmak istedim. Şimdiden hazırlayacaklara afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı ve beğeni yapmayı unutmayın lütfen. O güzel yorumlarınızı videomun altına bekliyorum. Sizlerin görüşleri benim için çok değerli. Tarifin malzemelerini neyi ne miktarda kullandığımı açıklama kısmında belirteceğim. Oradan bakabilirsiniz. Bir lezzetin daha sonuna geldim. Başka bir tarifte görüşmek üzere. Herkese sevgiler sunuyorum.